Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hem güneş enerji sistemimizi test etmek hem de el aletlerini çalıştırabilmek için kurulum yapacağız. Sistemimizde Solinved N V Eco serisi altı nokta iki kilowatt invertör, elli bir nokta iki volt, yüz amper lityum akü ve beş adet beş yüz yetmiş beş watt çift cam monokristal solar panel kullandık. Sistemimizi tamamen kendimiz oluşturduk. Önce lityum akü ile invertörün bağlantısını yaptık. Bütün bu işlemleri yaparken cihazların kapalı olmasına dikkat ediyoruz. Şimdi çıkış kablomuzu yerine takıyoruz.
Sevgili takipçilerimiz, evimizin, güzel yuvamızın elektrik ihtiyacını güneş paneliyle karşılayacağımızı daha önce söylemiştik. İnvertörümüz ve bataryamızı şu anda kurulumunu yapıyoruz. Açılışını yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bataryamızın ışıkları yandı. İnvertörümüzü de açıyoruz. Evet, invertör de açıldı. Görüldüğü üzere bataryamızda enerjimiz var. Bu bir reklam değildir. İşbirliği değildir. Evet, kırmızı ışığımız da yandı. Şu anda invertör herhangi bir cihaz bağlı olmadığı için halihazırda herhangi bir şeyimiz yoktur. Tüketimimiz yoktur. Evet, batarya da dolu.
Şu an iki diş herhalde.
Hı hı. Şu anda muhtemelen yüzde yirmi beş yüzde otuz civarında bir batarya şeyimiz var. iki yüz otuz watt elektrik mevcut. Evet. Uzatma kablomuza şu anda elektrik gidiyor.
Şu anda herhangi bir elektrikli cihazı çalıştıracak şeyimiz var.
Evet.
Enerjimiz var.
Şu kısma da panelleri bağlayacağız.
Güneş panellerinden gelen e, kablolarımızı da buraya bağlayıp Allah'ın izniyle elektriği ücretsiz bedava sağlamış olacağız.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun hanemize.
Biraz önce lityum aküde bulunan enerji ile invertörümüzü çalıştırdık. Üretim olmadığı için sadece bataryadan enerji aldığı için invertörün ışığı kırmızıydı. Panelleri bağlayınca ışık pembeye dönüşecek. Tekrar cihazları kapattık. Güneş panellerinin montajını yapacağız. Önce enerji yokken invertöre bağlıyoruz. Panelleri seri bağlayıp soketini takıp da enerji üretmeye başlayacağız sonrasında.
Tamamdır.
Bu dışarıda kaldı da. Gelmiyor da. Birbirine temas etmiyorsa tamam. Panelleri seri bağladık. Son soketini takıyoruz.
Evet arkadaşlar. İnvertörden sergisi geldi.
Evet.
Demek ki bir hayat belirtisi var orada.
Panelleri idareten bu şekilde yerleştirdik.
Test amaçlı olarak. Ha?
Test amaçlı olarak ve ufak bir işimizi halletmek için sonrasında ön tarafa sundurma yapıp tam olarak buraya koyacağız. Bakalım invertörü çalıştırmaya gidelim. Ee, aküyü açalım.
Niye ışığı yanmadı bunun? Heh, şu anda yandı.
Akümüz de şarj oluyor. Gördüğünüz gibi.
Dur şundan koruma kapaklarını takalım. Aşağıda mıydı?
Evet.
Yoksa elektrik çarpacak.
Şu an pembe ışık yandı. Kırmızı vardı. Kırmızı da sadece bataryadan besleniyordu. Şu an güneş panelinden çekiyor. iki yüz kırk sekiz watt. Kullanım olmadığı için kullanım kısmı boş ve iki yüz otuz voltta enerji çıkışımız var. Batarya doluyor. kırk dokuz nokta dört şu an. Şu Sistemimizin kurulumunu geçici olarak yaptık. İnvertörde bazı parametre ayarları var. Öncelik parametresi, akü parametresi gibi ayarlarını yaptık. Sorunsuz üretim yapıyor. Beğenip yorum yapıp takip etmeyi ederseniz seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Şimdi bakayım bakayım çalışayım mı? Kızar.
Çalıştır.